Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere eFootball iki bin yirmi beşe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, hatırlarsanız bir önceki bölümde FIFA World Cup'a katılmıştık. Ee, ama bugün ligimizde bir de lig, lig vardı, Trendyol Süper Ligi. Bugün lig maçımızı oynayacağız. Lige devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde yine e, şey FIFA World Cup'a devam edeceğiz. Yani bir öyle bir öyle çünkü Joshua Zirkzee mi diyor. Hediyelerimizi alalım. Bu arada güncelleme gelmiş. Ee, hizmetler bölge gösteri sürdürülmektedir diyor. Bu sorun nedeni tamamen olarak bugün tüm kullanıcılar gönderildi diyor. Beceri antrenman programı bu veya genel kutusuna alınabilir. Vermiş olduğumuz etkiler özeli. Yani kullanıcımızın online hizmetlerde yaşadıkları sorunun çözüldüğünü bildirmekten mutluluk duyuyoruz. Ee, burada da yabancı şekilde yazıyor ama anlamadım ne ile ilgili. Ha, galiba buydu, mevcut olmayan oyuncu ve hakkında diyor. Ee, güncelleme gelmiş. Ya bu ne? E tamam yeter gari. <coughs> Ee, oyuna bir güncelleme vardı kısa. O da online'da yaşanandan sonra. Biz online oynamıyoruz ama böyle de bir oyuncu katıldı bize. Verdi yani oyun. Ee, gol olduğu yapmayacağım. Neyse sonra yaparım ben onu. Etkinliğimiz vardı. Bu muydu lan etkinlik? Yo, altın gol diyor. Bu başka bir etkinlik bu arada. Bu da beş gün sonra bitecekmiş. Bizim şey etkinlik bitti mi ya? FIFA World Kupa. Afrika Kupası Legend kulüpler. İspanya, Asya bilmem ne diyor. Ulan bizim o bitti mi ya? Ayda. Demek ki arkadaşlar şeyimiz bitmiş bu arada. FIFA World Cup bitmiş yani. Normalde vardı ama. Neyse o zaman lige devam edeceğiz. O bittiyse. Ee, yani ona yeni kiralık oyuncular varmış. Hmm, bakalım. İşimizi görecek kaleci var. David Seaman diye Van Dijk var. Koke var. Gerçi bizim alabileceğimiz yani baksana. Kadromuz iyi ya. Yani cidden kadromuz iyi. Fena bir kadromuz yok. En iyi oyuncuda mı oynayalım? Yok ya. Şeyde oynasak daha iyi. Profesyonelde. Ama neyse en iyi oyuncuda oynayalım. Hatay'la maçımız varmış. Hemen Hatay'la maçımıza çıkalım.
Bir önceki bölümde dediğim gibi FIFA World Kupa oynamıştık ama ona devam etmeyi düşünüyorum ama o etkinlik bitmiş zannedersem. Ee, neyse bir ligimize devam edelim. Olmazsa bir, bir sonraki bölümde o Golden e, gol müydü ne bir şey vardı ya, onu yapabiliriz. Şimdi Hatay maçımıza çık başladı. Ligde ikinci galibiyetimizi alabileceğiz mi bakalım inşallah. De Jong, Lamine Diack iyi girdi. Abu Bakar, Abu baktı, Bam Boy, Bank Boy nasıl okunuyor bilmiyorum. Neymar defansa geldi adam. Makalele için hızlı bir pas ama Makalele aldı. De Jong için zor bir pas. Gerisine düşse de aldı ama o nasıl pas ya Araske'de. Biraz e, zorluyor bu arada. Rivas. Edenilson karşısında Rivas. Rivas yok artık, daha neler. Daha neler. Makalele. Kylian Mbappe. Muhammed Salah. Ares Keita. Baktı içeri. Ares Keita. Makalele. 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 Le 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 le. Güzel vurdu ama top dışarıda şimdi Ercek kardeşler. Aha, hata gelir mi? Ah be. Lamine Diack. Lamine Diack Ankara Gücü'nde oynamıyor muydu? Bir ara yani oynuyordu. O Lamine Diack herhalde. Şimdi Neymar. Neymar. Salah. Mbappe. Sonunda Salah vurdu. Döndü. Bakın burada Neymar vuruyor dönüyor. Salah vuruyor dönüyor. Mbappe sonunda boş kale yazıyor golü. Evet şimdi Neymar. Ah be Neymar. Kaptırdık. Makalele. Ah o. Makalele. Ah Makalele. Yapma be. Ya nereye atıyorsun oğlum? Allah kahretsin, nereye atıyorsun ya?
Ah be. Gol gelmedi be. Evet arkadaşlar. Hatay maçı biraz zorla geçiyor. Bakalım ne olacak. Şimdi Makalele, Neymar kafayı vurdurtmadılar. Kamil Ahmet Çörekçi. Börekçi mi çörekçi mi bilemedim ama önde baskımız. Beckenbauer geriye git koçum. Aferin. Adamlardan pas hatası geldi bu arada. Nereye atıyorsun Arrascaeta ya? Kamil Ahmet Çörekçi. Yine girdi araya. Şimdi Mbappe'ye kazandırdı. Mbappe. Ulan dönemedi içe. De yok yapma be oğlum. Yapma be koçum. Rüdiger öyle çalım yemezsin sen. Abi Bakar'dan yedin ya. Yedin iyisin aferin. Rüdiger.
There will be one minute at a time.
Arrascaeta. Oğlum Arrascaeta. Nereye atıyorsun ya? Neyse ilk yarı bitti. Valla ilk yarı şöyle bir bir sıfır bitirdik. Güzel oldu. Şöyle bir derin nefes alalım. İkinci yarıya başlayalım. Valla bu gol bulmamazsak maç sıkıntı bu arada arkadaşlar. Çünkü her an yiyebiliriz. Arrascaeta güzel geldi. Hadi koçum. De Jong. Neymar. Arrascaeta. Neymar gelişine. Kaleci Allah'ım. Hadi be. Aslında ben Makelele ile içeri gidip vuracaktım da ama bu arada iyi girdik. Neymar oydu. Adamlar nasıl kaydı lan? Vuracaktım orada Makelele'li. Şey yapamadım. Geri gider ya. Abi yapma be Muhammed Salah. Orada o pası geçirmelisin. Çok iyi çıktı. Bir dur diyelim artık.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Rüdiger. Bu arada oyuncu değişikliği yapalım ya. Arkadaş ileriye şöyle Icardi'yi alayım bari. Şöyle sola Ronaldo'yu alayım. Sağa Messi'yi alayım. Bu ışık kim mi? Luis Figo'ymuş. Hmm, göbek olarak şuraya. Şunu şuraya alsak olmaz. Olmaz olmaz. Bizim ofensif yok mu bir tane? Oynayabilecek ofensif. Ay var var. Yo bu zaten aldığımız. Kim ofansif oynayabilir?
Hmm. Aslında şey Ronaldo ofansif oynayabilir. Oynayamaz. Messi oynar. Messi ofansif oynar. Sol açığa alırız. Hatta sol açığa da şöyle alırız. Şunu alırız G F olarak. Matheus Cunha varmış. Ya da şey Artem Dovbyk alırız. Dur Artem Dovbyk alayım abi. Sol açık değil ya. Gizli forvet oynayacak. Aynen böyle oynayalım bari. Hadi bakalım. Değişiklikleri yapalım. Biraz şey düşüyor ama gizli forvette yapacak bir şey yok. Edenilson şimdi Neymar'a. Ah ne Neymar. Ah bir sıyrılabilsen. Dakikada altmış beş oldu arkadaş. Aman aman Beckenbauer çok güzelsin. Pasında bir geçse. Aman çocuklar. Abubakar'a dikkat. Aman çocuklar. Allah kahretsin. Allah ya Rabbi. Neymar'a gelmeyecekti zaten. yetmiş oldu da oyun durmadı. Koş Neymar, biraz koş Neymar ya. Yoruldum biliyorum dostum da. Ulan çık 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 çık. Edenilson al oğlum. Al orada. Alacaksın. Almalısınız. Oğlum uzaklaştırın şunu. Helal kaleci be. Of. Yalnız şu iki dakikanın içinde soğuk teller attık ya.
Substitution for Galatasaray, number twenty, Neymar.
Böyle soğuk teller aktı ya buradan. Döküldü ya.
Number ten, Mbappe. Number eighteen, Mohamed Salah.
Adamlar ofansife döndü bu arada.
Number fourteen, Giorgian de Arrascaeta. Coming on the field, number fifteen, Mauro Icardi.
Bir gol daha atsam rahatlayacağım arkadaşlar da.
Number twenty-one, Cristiano Ronaldo.
Oğlum seksen bir oldu ya. Yeme
Number
Yemeyek abi, yemeyek ya. Yemeyek ya. Oğlum yeter lan artık. Allah. Ya yapma be. İşte bu. Hehe. İşte bu.
The Goal scorer for Galatasaray after eighty-nine minutes is number twenty-one, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
İşte bu. İşte bu. Son dakika hayat öpücüğü. Hayat veren gol be. Uh, çok yordu be. Zorladı bizi arkadaşlar. Hatay'ı yendik, güzel. Beşiktaş yenilmiş bu arada. Lideriz. dokuz puanla. iki maç. Oo. Uh-oh. Evet. Önümüzdeki bölümde derbi var arkadaşlar. Bu hafta derbi oynamayacağız. Önümüzdeki bölümde böyle bir var. Bu arada iki maç demiştim de üç maçmış. üç maçta üç galibiyet. Güzel. Derbiye lider gidiyoruz. Derbiyi de kazanan haftayı lider kapatacak büyük ihtimalle. Evet, çünkü Fener'in gerçi bakalım bir puan durumuna bakabiliyoruz mu? Şimdi bakabiliyoruz puan durumuna. Bakabiliyorsak güzel olur. Aynen buradan. Şimdi Galatasaray yenerse on, on bir, on iki yapar. Fener yenerse on yapar. Yani çok zor. Yani Galatasaray yenerse ligi haftayı lider kapatacak ama Fener yenerse Trabzon'un yenmesini beklemesi gerekiyor. Çünkü Fener yendiğinde on, Trabzon yenerse on iki yapar. Trabzon lider olur. O yüzden öyle bir önemli kritik yanı var. Burada Ercan Kara dört golle uğraşmış bizden de. Mbappe üç gol ikinci sırada. Ronaldo, Salah ve Lionel Messi arka arkaya beş altı yedi ikişer golle. Gol şeyinde de durumlar böyle. O Neymar bu arada bir golü var. Maximin ve Yusuf Ernes'in de bir golü varmış. Edin Dzeko'nun da iki golü varmış. Enişte sana bak be, üç gol atmış, helal olsun. En çok asist yapan da Townsend üç, Mbappe iki, İsmail Köybaşı iki. Ama bizim şuna bak, altıdan on ikiye kadar biz bir bir bir, on üç, on dört, on beş Beşiktaş. Şuna bak, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. <laughs> Güzel. Durum böyle. Bugünlük benden bu kadar. Sizden bu bol bol beğeni bekliyorum. Önümüzdeki bölümde derbide görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.